Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Tekrar bir Arapça hikaye var. Dini bir hikayedir. Evet. El afu bil Kur'ani ekva el huceci. Yani en güçlü delillerle Kur'an'la afu. Ne demektir? İşte Kabada Zeyyad bin Ubeydullah bu Emevi valilerinden bir validir. Evet, bir adam yakalıyor minel havarici, havaricilerden. Feeflete minhu. Bu adam ondan kurtuluyor. Feekheze ahahu, onun yerinde kardeşini tutuyor. Ve kâle lehu muheddiden. Onu tehdit ederek diyor ki ona cibi ahike ve illa darabtu unukike. Git kardeşini getir yoksa senin kellesini uçururum. Kâle eta'fu anni izâ ci'tu leke bi kitabin min emiril müminine. Ben emir mümininden sana bir mektup getirirsem beni affeder misin? Kâle Zeyyad na'am. Evet. Kâle racül fe ene atike bi kitabin minel azizil hakimi. Ben Allah Teala aziz ve hakim olan Allah'tan sana bir kitap getireyim. Ve ukimu aleyhi şahideyni. İki şahit de bunun üzerine ben getireceğim. Ha, İbrahim ve Musa aleyhisselam. Benim şahitlerim de İbrahim ve Musa aleyhisselamdır. Sümme kare min kitabillahi. Sonra Allah'ın kitabından okuyor. Suretün Necm ayet 36 ile 38 okuyor. Em lem yunebbe bima fi suhufi Musa. İşte ve İbrahim. Yani İbrahim ve Musa'nın sahifelerinden onlar haberdar olmadılar mı? Ellezî vefa. O İbrahim ki vefa. Yani vefakar idi. Ha, o nedir? İşte onların sahifelerinde ne var? Abu var. Ellâ teziru vaziretun vizre uhra. Hiç kimse hiç kimsenin yüküyle, günahıyla yanamaz yani. Hiç kimse kimsenin günahını taşıyamaz yani. Ellâ teziru vaziretun vizre uhra. Hiçbirisi birisinin suçunu üstlenemez. Herkes kendi suçuyla cezalandırılacak. Bu ayeti okurken kâle Zeyyad hallu sebilehu. Onun yolunu bırakın. Gitsin. Hâzâ raculun lekkane hüccetehu. Bu adam delilini getirdi ve delilini telkin etti, söyledi. Şimdi bir hikaye daha var. Bu hikaye küçüktür. Onu da devam etsek bence iyi olur. Kıssatun diniyetin tekrar. Allahu yestecibu lid-duai. Allah dualara cevap veriyor. Kânet fetatun temşi ma'a zevciha ve bil kurbi minhum raculun acuzun musabun bi maradin ra'aşin yec'aluhu yehtezzu ve yetemayelu.
Diyor bir kız bir eşiyle birlikte yürüyorlar. Evet. Ve bil kurbi minhum, onlara yakın raculun acuzun, yaşlı bir adam var. Musabın bi maradi ra'aşin, yani böyle titreme hastalığıyla hastalanmış bir hasta var. Yaşlı bir hasta var. Yec'aluhu yehtezzu. Bu hastalık onu kılmıştır ki böyle titriyor ve yetemayelu, sağa sola eğiliyor. Ha ve esna emrur şebabi vel fetati bi civarihi. Yani onun yanından bu kız ve genç böyle geçerken sakatat kademur raculi el acuz fi hufretin meli'etin bil mal akri. Adamın, bu yaşlı adamın ayağı bir çukura ki böyle kirli ve pis bir suyla dolu olan bir çukura düşüyor. Adamın ayağı düşüyor o çukura. Ha, fetenâferetil miyahu ala fistani, bak mesela ala fistanil fetati, sular hepsi böyle dağılıyor o hanım kızın fistanına, yani onun şeysine böyle sıçrıyor. Ha, fesarahatil fetatu fi vecil acuzi. O kız bağırıyor, bu yaşlının yüzüne bağırıyor. Ela tara ya hayvan, ey hayvan sen görmüyor musun, sen bizi bile kirletiyorsun. Ve rafa'a şabu yedehu. O genç adam da elini kaldırıyor. Ve nezele bihi bi kulli kuvvetihi alel raculi fesakata raculu erden. Tüm gücüyle bu yaşlı adamın üzerine indiriyor. Evet ve adam yere düşüyor. Ha, işte adam yere düşünce ne oluyor? Bak şimdi hikaye devam ediyor. Nezara şabu vel fetatu lil acuzi bi'htikarin. Bu kız ve genç adama böyle hakaret gözüyle bakıyorlar. Fekamel acuzu, adam kalkıyor, vera eşşabe, genci görüyor. Meftulel adalati, kasları böyle çok sertlenmiş, tutuyor, kaviyül bünyani ve bedeni de çok güçlüdür. La yastati'u en yerudda aleyhi ed-darbete bi darbeti. Ve bir şamayla karşılık vermeye o yaşlı adamın gözü yani yapamıyor. Yani gözü onu almıyor. La yastati'u, yapamıyor, edemiyor ki en yerudda aleyhi, ona cevap verse ed-darbete bi darbeti. Bir darbe bir darbe ile cevap vermek yapamıyor. Onu gücü etmiyor. Ha fetemet Fetemetteme bi kelimatin. Böyle mınamın yapıyor birkaç kelimeyle lem yesma'u ahadun. Kimse duymuyor ama böyle kendi yanında böyle kaç kelime konuşuyor. Ha ve zallel acuzu vakifen, o yaşlı adam duruyor öyle. Beyneme şabu vel fetatu dehala menzilel mücavire. Ha o bu duruyor ama o genç kadın ve o kız ve genç erkek yürüyorlar. Yakın bir eve giriyorlar. Ve beynema yes'adu şabu vel fetatu derecatü süllemil beyti. Evin merdivenlerinden böyle yürürken, yükselirken inzelege kademü şabi, o genç adamın ayağı böyle şey oluyor, düşüyor, kayıyor. Ve sakata ala ra'sihi, başının böyle başın üzerine düşüyor. Ala derecat sülemi, o merdiven basamaklarından başının üzerine düşüyor. Hatta habata alel ardi, ta yere düşünceye kadar, ininceye kadar düşüyor. Ve mate, ve yerinde hemen de ölüyor. Fasarakatel fetatu, o hanım kız bağırıyor. Ve kâlet acuzi, o yaşlı adama diyor ki entellezî kateltehu, sen onu öldürdün. Ve nadet akaribe, akrabalarını çağırdı. Ve iştema'an nasu aleyha, insanlar hepsi onun üzerine topluyorlar. Alel acuzi, yaşlı adama. Ve zehebu bihi ilel kadi, onu tutup o hakime götürüyorlar. Ve kâletil fetatu lil kadi, bu kız hakime diyor ki hâzâ racul sahirun, bu adam sihirbazdır. Deccalun, deccaldır. Temetteme bi kelimatin, böyle birkaç kelimeyle mın mın yapmıştır. Sakate zevci ba'da meyite. Ondan sonra benim eşim düştü ve öldü. Se'elel kadi er-racul acuz maza hadese. O bu yaşlı hakim yaşlı adamda soruyor. Ne oldu? Ne oldu? Bu böyle diyorlar. Sen ne diyorsun? Kâle acuzu sakatat kademi fi hufretin meliyetin bil mai. Benim ayağım diyor bir çukura düştü. Ha, o çukur da meliyetun bil mai, suyla doluydu. Liyenni maridun ve cesedi yertaişu. Ben hastayım ve benim bedenim de titriyor. Ha, fensalaha fistanuha fettesaka fistanu hadel fetati. Bu kızın fistanı, elbisesi kirlendi. Fadarabeni şabu ellezî kâne ma'a darbeten mü'limeten ala muakhiri re'si. Onunla birlikte bir genç vardı. Beni çok acıklı bir Vuruşla, bir darbeyle beni vurdu. Ala muahhireti re'si. Benim başımın arkasından vurdu beni. Ha fekumtu li arudde lehu ed-darbete. Ben kalktım onu karşılamak için ben de bir darbe, bir vuruş ona vurayım. Fevecettu kaviyen. Ben onu çok güçlü buldum. Fekultu, ben dedim ya Rabbi lekad arani kuvvetehu fiyye. Bu adam gücünü benden gösterdi. Bana gücünü gösterdi. Feerini kuvveteke fiyye. Sen de gücünü ona göster. Ve lem temurra illa lahazatin. Birkaç saniye geçmeden hatta sakata meydan düştü. Ve ra'suhu fil hufreti. Evet. Meyyiten ve ra'suhu fil hufreti. Düştü ve onun başı da geldi aynı o çukura düştü. He. Feteveccehel kadilil fetati. Hakim o kıza dönerek dedi ki kailen lem yaktulil acuze zevceke. Bu yaşlı adam senin eşini öldürmemiştir. Gâre habibuke aleyhi. Senin sevgilin ona kıskanmıştır. Fesefa'ahu, ona tokat attı. Ve gâre habibuhu aleyhi fekatelehu. Onun sevgilisi de Allah'dır. Ona yani onun için kızdı yani ve fekatelehu, senin sevgilini öldürdü.